Değerli kardeşlerim, bugünkü vaazımızda alışveriş adabından bahsedeceğiz. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekkulu envalekum beynekum bil batıl. Yani batıl yollarla, haram yollarla, günah yollarla birbirinizin mallarını yemeyin. İlla en tekune ticaret an teradin minkum. Ancak birbirinize razı olarak yaptığınız ticaret hariç. Demek ki helal ticarette insanlar karşılıklı mübadele, yani değiş tokuş yapabilir, ticaret yapabilir ama haram yollardan bir başkasının malını yemek caiz değildir, günahtır değerli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz de buyuruyor ki "Et-taciru sadukul eminu" diye ilahiril hadis. Hani vaktim çok dar olduğu için direkt Türkçelerini söyleyeceğim. Dürüst, ahlaklı bir tüccar, esnaf mahşer gününde sıddıklarla, şehitlerle ve peygamberlerle beraberdir buyuruyor değerli kardeşlerim. Onun için bir Müslüman esnaflık yapıyorsa dinini iyi öğrenecek, esnaflığında da bunu uygulayacak ki Selçuklu'da dedelerimizde bunlar yapılıyordu. Osmanlı'da yapılıyordu. Bir kişi güzel bir şekilde eğitim alıyor, ilmihal eğitim diyelim, ticaret eğitimi diyelim, ahlak eğitimi diyelim, efendim İslami eğitim kısaca özet olarak ve ardından o şahıs imtihan ediliyor ve imtihanda geçerse esnaflık yapabiliyordu. Şimdi işte bu sistemi bizim esnaflık sistemini yeniden aynı şekilde, yani dinimize uygun tesis etmeli, dinimize uygun efendim hem e, satıcı esnaf için hem de alıcı için İslam'a efendim uygun şekle getirmek için çalışmamız lazım. Bunun için neler yapmalıyız? Şimdi hadis-i şerifler ışığında bunları anlatmaya çalışacağım. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, en temiz kazanç şu vasıfları sahip olan ticaret erbabının kazancıdır. Bir, konuştuğu zaman asla yalan söylemeyecek. Hadis-i şerif bu, geliyor şimdi, kaynağını da söyleyeceğim. Bir esnaf Hocam biz esnaf değiliz, alıcıyız. Sen de yalan söylemeyeceksin. Adam bir mal alıyor, malı kötülüyor. Ya diyor şurada diyor efendim iki ilerideki dükkanda daha ucuzdu, şöyleydi böyleydi, yalan söylüyor bak. Demek ki hem alıcı hem satıcı asla yalan söylemeyecek. Yalan zaten dinimizde haram bizim. Yine tüccar, dürüst tüccar nasıl olacak dedi ki hadise devam ediyoruz. Peygamberimiz dedi ki bakın en temiz kazanç şöyle olan kazançtır. Bir, konuşunca yalan söylenmeyecek. İki, kendisine itimat edilince ihanet edilmeyecek. Adam bir malı alıyor, diyor ki şu karpuzu aldım kenara koy diyor. Bir bakıyor ki karpuz değişmiş. Bir başkası gelmiş. Demiş ki şu karpuzu bana ver, üç kuruş fazla vereyim demiş, satmış onu mesela diyor. Veya araba. Adam araba satıyor. Arabanın içerisine bir ekmek koyuyor. Diyor ki vallahi bu arabada ekmek var diyor. Bak şimdi yalana bak. Halbuki arabanın her yeri değişmiş. Adamın birisi diyor ben bir araba aldım hocam diyor. Full orijinal dediler diyor. Arabanın sadece direksiyonu orijinal çıktı diyor. Bak şimdi. Bu haram mı? Haram. Ya olmaz. Onun için adam arabanın içerisine ekmeği koyuyor. Bir de diyor ki vallahi bu arabada ekmek var. Bize de diyor hocam yalan değil diyor. Arabada ekmek vardı. Kardeş sen bile bile yalan söylemişsin. Haram işlemişsin. Çünkü senin ne söylediğin değil karşıdakinin ne anladığına göre Allah hüküm verecek. Bak unutmayın. Adam ineği satacak şimdi, sığırı satacak. Efendim inek yapıyor altı yedi bin sekiz bin on bin liraya şöyle sayıyor. Hırrt sayıyor. Diyor ki vallahi bu inek on bini gördü diyor. Ula sen kimi kandırıyorsun sen? Allah'ı mı kandırıyorsun ya? Bu inek diyor on bini gördü. Hırrt, on bin lirayı saydım hocam diyor ya, inek diyor on bini gördü. Sen kimi kandırıyorsun ya? Allah'ı mı kandırıyorsun sen? Karşıdaki adam on bin liraya kakalıyor ineği. Ondan sonra da hocam benim karı aniden bir hastalığa yakalandı. Evi satsam yine kurtaramıyorum. Niye böyle oldu? Benim kız, benim oğlan veya kendim hocam benim böbrek gitti, dalak gitti, şöyle oldu, böyle oldu, mide iflas etti. E iflas eder. Sen milleti kandırırsan o bir yerlerden çıkacak senin. Onun için bak Peygamberimiz ne diyor kardeşlerim? Hadis-i şerif ya, ben demiyorum. Şimdi biz deyince insanlar darılıyor. Onun için hadis-i şerifin e, Beyhaki'nin Şuab-ül İman'da geçen hadis-i şerifi kardeşlerim, bakın en temiz kazanç şu vasıflara sahip olan kazançtır. Konuşunca yalan söylenmez. İtimat edince ihanet etmez. Söz verince sözünden dönmez. Bir şey satın alırken o malı kötülemeyeceksin. Veya çok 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 övmeyeceksin. Aşırı da övmeyeceksin. Ya adamdan bir karpuz alıyorum. Bu karpuzun adam tohumundan bir giriyor.
on dakika sana karpuz veriyor. Ya bildiğin karpuz ya. Tamam, bildiğin karpuz mesela diyorum yani. Veya arabayı bir övüyor da şöyle de böyle de ineği bir övüyor arkadaş. Ya bildiğin inek kardeşim. Tamam mı? Evet. Neyse yani kurban falan daha geçti gerçi de bitti. Efendim borçları olduğu zaman geciktirmezler. Adam şimdi borcu var, şu ayın başına sana ödeyeceğim diyor. Efendim Şubat'ın diyor otuzunda sana ödeyeceğim diyor. Bak şimdi karşıdaki biraz bilmiyorsa bu işi hapı yuttu. Şubat'ın otuzu yok. Hayda. Ula sen Allah'ı mı kandırıyorsun? Olmaz kardeşlerim. Bu da önemli aman. Alacakları olduğu zaman zor durumda olan borçluyla sıkıştırmaz. Adam bazen gerçekten birisi var, tanıdın verdin. Adam hakikaten ödeyecek ama imkanı yok ya. Oğlu okuyor, kızı üniversitede okuyor, şudur budur. Hakikaten parası yok, asgari ücretle çalışıyor. Ya bağışlayıver ya. Bağışlayıver. Zekatına sayarsın, sadakana sayarsın. Anlıyor musun? Bunlar önemlidir. Gel bize sor. Bize sor, bizim verdiğimiz fetvaya göre hareket et. Bunlar önemli. Veya bir mal alıyor, ineği alıyor, aldığı gün inek ölüyor şimdi. Suç kimde? Öbür adam yanlış bir şey, hani satan adam yanlış bir şey yedirdi mi, yedirmedi mi? Veyahut da alan adam aldığı gün ineğe bir şey yedirdi mi, yedirmedi mi mesela? Bunlar önemli. Burada önemli olan şu kardeşlerim, asla kimse birisini karşıdakini kazıklamayı düşünmeyecek. Yaptığı işte düşünürse o para ondan fazlasıyla çıkar. Bir hocamız anlatmıştı. Diyor ki birisi gelmiş buna, hocam demiş ya şu parayı al demiş, yüklü miktarda bir para. Ya demiş ne oldu demiş ya. Hocam demiş ya ben bir ara gidiyordum, bir para buldum. Bu parayı gideyim teslim edeyim sahibine demiş. Hatta olmasa işte müftülüğe vereyim, Kur'an kurslarına oraya buraya falan filan kullanılsın demiş. Şeytan da demiş ki o bu para iyi para demiş ya. Bu parayla işte şunu yaparsın, bunu yaparsın falan filan. Bir günlük karnını doyurursun. Hocam diyor hanım bir hastalandı. Tam on katı benden çıktı diyor. Tam on katı. Sonra borç bulmuş bir yerlerden. Al şu parayı yoksa bu, bu para beni perişan edecek demiş. Şimdi bir Müslüman bunu da bilecek. O para senden, haram olan para senden kesinlikle çıkacak. Buna hem haberin olsun. Bir, ya maddi olarak çıkar, iki hastalık olarak çıkar. Efendim çoluğundan çocuğundan yedi sülalenden çıkar. Bakın Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, efendim tabi hadis-i şerif çok da öncelikle bir şeyi söyleyeyim de alınıp satılan mal da mal vasfında olacak. Mesela bize bazen fetva geliyor. Hocam Bitcoin alıp satabilir miyim? Yani böyle sanal paralar var. İnternetten bir liraya alıyorum, on liraya kakalıyorum millete falan. O düşüyor, şu oluyor, bu oluyor. Olmaz. Şimdi öncelikle malın bizzat mal olması lazım. Elinde olacak, altın olacak, gümüş olacak, karpuz olacak, inek olacak.
Anlıyor musun? Mesela şimdi tefeciler vardı eskiden böyle. Adam diyordu ki daha evinde yok. Diyor ki bir ton buğdayı efendim sana diyor işte e, üç liraya senden aldım, on üç liraya sana sattım diyordu. Ulan ortada buğday yok, bir şey yok. Arpa yok, hiçbir şey yok. Adam tefeci. Bunlar haram. Ortada olmayan mal böyle kardeşlerim, o sanal para gibi. Sanalda bize çok soru geliyor, onun için söyledim. Yani önünde bizzat mal olacak ya da internetten aldığın mal şahıstan alıyorsun mesela internet şirketinden, o bir dükkanda var. Sana diyor ki mesela maskeyi hocam internetten alıyorum yüzde elli ucuz. Adam sana üç gün sonra gönderiyor, elinde maske var, bu olur. Mal ortada olacak. Mal vasfı olacak. Efendim İmam-ı Azam'a göre satılan malda özellikler: bir, haram olmayacak mal. Haram alışveriş yapmayacaksın. Vücuda faydalı olacak, çalıntı olmayacak. Adam şimdi geçenlerde birisi geldi, hocam arabanın diyor teybini çalmışlar, bin liraya aldıydım. E şimdi hırsız götürüyor yüz liraya satıyor mesela. Sen şimdi teybi ooo tamam diyorsun ya, yüz liraya buldum, olmaz. Bunun faturası var mı? Bunu sen nereden aldın? Hırsızdan mı aldın, arsızdan mı aldın? Bunu bileceksin kardeşim. Bu da önemli. Efendim mal ortada olacak. Beşincisi İmam-ı Azam'a göre bunlar önemli değerli kardeşlerim. Müslüman bir şeyi haram almadığı gibi akıllı ve uyanık olacak. Efendim hırsızdan mı alıyor, arsızdan mı alıyor, her şeyini de bilecek. Faturasını, şununu bununu soracak. Çünkü bir telefon alıyorsun, hayda telefon bu sefer faturası yoksa bir teröristin çıkıyor. Ondan sonra sana diyorlar ki ömür boyu hapis. on yıl hapis. Niye? E ispatla. Hadi ispatla da göreyim seni. E sen on bin liralık telefon aldın bin liraya. Kardeşlerim Müslüman uyanık olacak. Kendisi de sıkıntıya düşürmeyecek. Bunlar önemli. Efendim yine dinde helal olmayan kazanç yollarından da uzak duracak. Haramdan para kazanmayacak. Buna siz zinadan tutun alkolüne kadar. Şimdi ben bir ton mal sayarım ama bir ton şey sayarım, benim vaktim dar. Faizden işte kazanmayacak. Faiz şeylerden rüşvet almayacak. Adam mesela diyor ki şimdi efendim ya diyor işte adam zor durumda kalmış. Mesela yurt dışından biz geliyoruz. Bulgaristan'da adam diyor ki komşu diyor, ha Türkçe'de biliyor ha Bulgarlar. Türkçe'de biliyor polisler. Komşu bir çorba parası ver yoksa diyor seni mahvederim şimdi. Hayda. Ne olacak şimdi? Arabanı diyor yani yedi saat sekiz saat bekletirim diyor. Rüşvet vereceksin diyor adam ya. Bak. Veya burada adam diyor ki şimdi hocam diyor ben diyor memurum bir yerde diyor. Adam diyor eskiden e, hani şimdi e, yapılmıyor böyle şeyler. Hakikaten E, kamerası var, şuyu var, buyu var. Adam geldi diyelim senden istiyor. Peygamberimiz Er-raşi vel murteşi mel'unun diyor. Rüşveti alan da veren de lanetlenmiştir diyor ya. Dünyası ahireti perişandır diyor mesela. Hak edilmemiş maaş. Yaptığın işi de hak edeceksin. Yani adam şimdi cami yapıyor, bir yeri yapıyor diyelim, bir ev yapıyor. Duvar eğri gitmiş. Şimdi e, duvarcı dermiş ki ya bunu şeyci, boyacı düzeltsin dermiş. Bak şimdi olaya bak. Boyacı dermiş ki ya bu zaten eğri geldi gidiyor, bunu sıvacı düzeltsin. Sıvacı dermiş ki bunu alçıcı düzeltsin falan filan, bu böyle gider diyor, olmaz. Onun için kardeşlerim bir Müslüman yaptığı işi de sağlam yapacak. Yine fahiş fiyatlar söylemeyecek. Yani adam şimdi bir yere gittim bir gün, adama dedim ki şu, şu ne kadar, adam benim surata bir baktı, eyvah hapı yuttuk dedim ben şimdi. Benim suratta da biraz böyle şey mazlum tipi var. Eyvah üç lira yerine on üç liraya kakalayacak bizi şimdi. Senin surata bakmayacak. Adam direktmen yani senin surata göze bir bakıyor. Ha tamam, bunun tipten de ikimisinden kakalarız. Bu haram. Böyle olmaz. Bunun bir standartı olacak. Üzerine yazacaksın arkadaş. Diyeceksin ki şu fiyat şu fiyat neyse o. Bitti. Sürümden kazanacaksın. Bereketten kazanacaksın. Bunlar önemli. Yani kardeşlerim bakın Resulullah Efendimiz diyor ki az önce diyeceğim hadisi şimdi söyleyeyim. Men gashşana feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Sen Müslüman mısın değil misin? Hocam ben Müslümanım. Tamam. O zaman onu göre hareket edeceksin. Hemen ezan okumadan duyurumuzu yapalım. Lütfen kardeşlerim maskelerimizi, kendimize özel seccadelerimizi, lütfen mesafemizi koruyalım. Efendim lütfen kendimize son derece dikkat edelim. Hakikaten zor bir süreçten geçiyoruz. Bütün camilerimizde lütfen hocalarımızı zor durumda bırakmayalım değerli kardeşlerim. Ee, de, devletimizin söylemiş olduğu kurallara lütfen uyalım. Yani yanında tarağını taşıyor musun? Taşıyorsun. Nüfus cüzdanı taşıyor mu? Taşıyorsun. Seccadeni de taşı ya. Bir çantan olsun ya. Bir çantan olsun. Çantanla beraber gez. Seccaden, masken, efendim e, o hijyenik şeylerin yanında olsun. Bunlar önemli değerli kardeşlerim. Bunlara son derece dikkat edelim. Bakın Resulullah Efendimiz bizi aldatan bizden değildir diyor. Demek ki bu ticari işlerde kara borsacılık yapmayacaksın. Bazen adam mesela bir aralar patatesi adam bekletiyordu böyle. Patates bir lirayken çıktı beş liraya. E çıkması için adamlar dökmüşler ya. Dökmüşler. Bunlar haram. Kardeşlerim, efendim fiyatını doğru ve Allah'ın rızasına uygun yazacaksın. Yalan, hile, aldatma olmayacak. Haddi aşmayacaksın. Fırsatçılık yapmayacaksın. Yalan asla söylemeyeceksin.
Karşıdaki adamı aldatmayacaksın. Çocuk geliyor ayrı fiyat, büyük geliyor ayrı fiyat. Bunlar önemli. Onun için bir Müslüman alışında, verişinde, her şeyinde yalan, dolan, gıybet, dedikodu olmayacak. Aldatma olmayacak. Doğruluktan ayrılmayacak. Efendim yemin de etmeyecek. Ne olursa olsun. Yalan yeri olsun, doğru yeri olsun. Yemin de etmeyecek. Adam alırsa alır, almazsa almaz değerli kardeşlerim. Çünkü bu alışverişte yemin de şeyin e, efendim bereketini bozuyor değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim helal kazançtan kazanmayı cümlemize nasip eylesin. Yüce Rabbim aldığımız maaş olur, esnaflıktan aldığımız ücret olur, ne olursa olsun aldığımız efendim her türlü ücretin helalinden olmasını bizlere ve evlatlarımıza nasip eylesin. Her zaman helal rızık Rabbim bizlere ve kıyamete kadar gelecek tüm nesillerimize helal rızık ihsan eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.